Sevgili Asel Gökçen Arapça kökenli olan isminiz Asel, cennetteki dört ırmaktan biri olan bal ırmağı anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızda hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz pratik, sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor ve emir almak yerine başkalarının çabalarını yönlendirme arzusundasınız. Kararlı, kendine güvenen, yetenekli bir doğanız var. Diğer insanların yaşamlarına ve kararlarına dahil olmaya meyilli olmanıza rağmen herhangi bir müdahaleye kızıyorsunuz. Kendi kararlarınızı vermeyi ve etki alanınızın efendisi olmayı seviyorsunuz dokunma ve anlayış yoluyla bir başkasına ulaşmak gerektiğinde kendi ifadenizde bir sınırlama hissedersiniz. Dürüst ve adil olmanıza rağmen konuşmadaki gerçekçilik sizin için şaşkınlık kaynağıdır ve genellikle söylediklerinizden pişmanlık duyarsınız. Ayrıca endişelenme eğiliminiz olabilir. İsminiz çok ciddi olmanıza neden olur ve ifadenizin doğallığıyla gelen mutluluk ve rahatlamayı engelleyebilir. Türkçe kökenli olan isminiz Gökçen, iyi, güzel, hoş ve mavi gözlü kimse anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titiz bir yapınız bulunuyor. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı ve araştırmacısınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız özgün fikirler üretmenizi sağlar. Ya çok tembel olursunuz, ya da çok çalışkan. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Biraz inatçı ve gerginsiniz. Gizemli bir kişiliğiniz var, gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız sizde arkadaş canlısı, girişken, çekici bir doğa yaratıyor. Ancak başkalarından çok kolay etkilenmenize neden olabilir. Bir araya gelmeyi, kaynaşmayı kolay bulsanız ve konuşmada hoş ve uzlaşmacı görünseniz de fazla bastırılırsa kendi inandıklarınızı savunur ve güçlü olabilirsiniz. Diğerleri size ne yapmanız gerektiğinin söylenmeyeceğini ve bir kez telafi edildikten sonra nadiren fikrinizi değiş, değiştirdiğinizi öğrenirler. Bir dereceye kadar bağımsızlığınıza izin veren ancak zorlu bir iş yükü veya sorumluluğu üstlenmek konusunda isteksiz olduğunuz durumları tercih edersiniz. Halkla ilgilenen bir pozisyonda arkadaş canlısı kişiliğiniz, insanlara olan ilginiz ve memnun etme arzunuz nedeniyle başarılı olabilirsiniz sizden istendiğinde muhtemelen kendinizin takip etmeyeceğiniz ancak tartışmalı konularda fazla inatçı olmaktan kaçınmanız gereken iyi tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Asel ve Gökçen isminizin ortak özellikleri Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz sağlık canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir, yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş, oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.